Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. E, Roblox bayağı oynadık. Biraz Brawl Stars oynayayım dedim. E, şimdi karakterim Bonnie'yi seçmişim. Knockout'a girelim. E, şimdi Duello'dan görevimiz ne? Bakalım. O on beş düşman yok et. Tamam. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, e, kod başıymış lan. Dur abi, kod yüksek kupalı. Kolda hemen değiştirmem lazım. Surge yapabilirim. E, Rico da olabilir. Bilmiyorum, şimdi Griff yapalım. Şimdi tamam. Bu takımla arkadaşlar bir kazanmaya çalışalım. Bakalım ikide iki diyor. Sesini kısayım. Ee, bakalım. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Grom'la başladık. Geliyor abi, ezberledik. Oyunun prosu falan demeyeceğim yani, ezberledik oyunu aga. Tamam, onda olmaz şimdi o. Aha, nereye gittin oğlum? Gel. Arkadaşlar düşündüğümü yapıyor. Oo arkadaşlar yüzde doksan canlı. Çok güzel, çok güzel. Çok. Nitro var, nitro var. Arkadaşlar nitro hiçbir işe yaramıyor. Aa, Griffey, Griffey, Griffey. Griff çok iyi. Kardeş nerede olduğunu biliyoruz. Şimdi gel buraya bakayım. Nitromu dolduracağım. Lan nitro. Ben burada olduğunu biliyorum. Hayır, çekti çekti çekti. Aa güzel. Griff biraz iyi hasar. Aa Gale. Hiç beklemiyordum Gale'ı. Hayır, bir kere boşa attım yanlışlıkla ya.
Uh-huh, it's a bling thing.
Yanlışlıkla bir kere boşa attım, hayır. Arkadaşlar ne oluyor ya? Valla başlarım böyle şeyde yani. Şimdi Mitro'yu basabilirdim. Gerçekten Mitro'yu basabilirdim. Verecek. Aa! Aa çok iyi, çok iyi. Çok iyi. İki kupa mı aldık lan az önce? Az önce hakikaten oğlum iki kupa aldık lan. Bütün karakterlerimiz iki kupa aldı. Arkadaşlar durun, ben durduruyorum.
Neyse arkadaşlar, ben başlattım şimdi. Tekrardan hepinize merhaba. Ee, Jackie'yi seçeceğim. Adam iyi mantık yapmış. Yakından iyi hasar veriyor çünkü oradan gidiyorsun falan. Jackie'yi seçelim. Birinci savaşçımız Jackie olsun. Jackie. Yavaşlatmaca. Arkadaşlar bundan sonra belki bir daha Brawl Stars videosu çekerim. Çünkü Roblox bayağı şey oldu yani. Bayağı sıktı artık. Bayağı Roblox çektim. O Nani iyi. O da çok hasar veriyor. Ems bakın arkadaşlar işte. Ems vuracak. Hayır. Hayır. Hayır, hasar aldım. Hasar aldım. Hayır. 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 Gel lan buraya. Ne yapıyorsun? Aa, aa, aksesuar kullandı. Çok akıllı. Al kaç. Al kaç. Kaç lan geliyor. Kaç. Aa, aa gidemedim. Arkadaşlar çocuk pro çıktı ya. Sanki biz hiç pro. Gazda ölen çocuk pro diyor kendine. Aa Griff gel lan buraya, Griff seçtim unutmaydım lan. Hayırdır kanka ben senin hayırdır. Hayırdır. Selamünaleyküm. Teamwork for the win. Adam çok güzel oynuyor. Hadi vur lan Stu. Aferin. Bravo bravo. Son karakteri ve benim de son. Ay. Şimdi zaten. Selamünaleyküm kanka. Aksesuar iyi işe yaradı arkadaşlar. Aa iki kupa. Üç kupa. Üç kupa. Güzel. Lan. üç yüz yetmiş yedi, üç yüz elli dokuz bu üç kupa aldı. Olabilir. Olabilir. üç düşman ettik. kırk. Okey, okey.
Bu ne ya? Ben niye buraya girdim peki? Ben burayı almazsam olmaz. Emzi de alsam diyeceğim ama Emzi çok bakalım. Kaç dakika olmuş? altı dakika. Neyse. O arkadaşlar eve. Eve aynı ev. Eve eve gider. Ay nişan alma yok bunda. Aa çok çok kötü oldu. Spike'da arkadaşlar o. Normaldir aga. Normaldir. Şimdi ben böyle vurmaz mıyım? Vurmaz mıyım ben böyle? Bu sana gelmez mi? Ama sen canını azaltmaz mıyım? Sana biraz daha cesaretli olup gelmez miyim böyle? Sonra da gelip böyle vurmaz mıyım? Sonra gelip bir daha vurar mıyım? Oğlum adam da vurdu. Ne yaptın kanka biraz? Yavaş oyna kardeş. Kardeş biraz ya. M B Power mı? Ben aklıma burada geldi ya. Mitron bassaydım orada öldürecektim adamı. Niye basmadım ya? Abi gitti ya ya. Of, arkadaşlar ben karakterleri değiştirdim. İnşallah yeni tane karakter. Arkadaşlar mega kutuları şey yapayım mı? Şimdi aç. Colt var karşısında sıkıntı. Ay noob. Hakikaten noob. Oğlum o ne lan noob. Vallahi noob çıktı adam. Dandik karakterleri seçtim. İyi karakterleri varsa niye dandik karakterleri seçmiş kardeş? Kardeş bu haritada ne alaka lan sen? İşte böyle ön yargılı konuşmamak lazım. Ama Griff'e geldim şimdi yüzde yüz yenerim. Yüzde yüz yenerim aga. Gel lan buraya noob. Noobsun lan zaten. Böyle noob. Griff'le her türlü kazanırsın. Kendi canına hep. Hoppa bakayım gel lan buraya. Ama hızlı geldim oğlum. Hop nitro boss. Hop bir daha nitro. Yeah boy. Geldi. Kolaydı.
And the burning continues.
Arkadaşlar kulübümüz böyle. Belki kendi kulübüme de. Arkadaşlar yirmi üç bin kupa adam. Şöyle bir telefon yani. Sen kaç saniye saniye ya?
İki. Sonra üç. Dört. Lan adamın dört tane efsanesi var oğlum, benim kaç? Benim iki tane efsane. Tabii oğlum adam yirmi üç bin kupa abi, benden daha fazla yani olabilir. Ee, şimdi La duvarla oynamamız gerek. Savaş topu aga. Lan karakter seçmeyi unuttum. Hayır ya. Kaç dakika olmuş yalnız? dokuz dakika. Ben on dakika. Arkadaşlar karşı takımda sen var. Arkadaşlar karşı takımın aynısıyız. Ne? Ne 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 ne? Oy kanka. Sert başladınız. Dikkat edin. Adamlar güzel oynuyor. Arkadaşlar dikkat edin. Adam orada kaldı. Tamam abi, ikisini de yak. Aga be. At lan onu. Ben de Amber tutacak sandım. Söz aldım, kullanmayacağım. Kullanabilirim ama kullanmayacağım. Böyle kullanırsan kimseye gelmez. Sam sam papucuyorum. Üç kişi böyle oynuyorlar. Lan. Lan bizim adamları yerle bir ediyor. Ay sen geldi. Ay ay ay. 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 Dur bakayım kaybedişine. Lan sen niye onu açmaya çalışıyorsun? Hayır yani niye onu açmaya çalışıyor ki biz? Tamam. <sighs> Arkadaşlar okullar açıldı. Dersleriniz iyi gidiyor mu hala? Nasılsınız? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Orada atıcılar sıkıntı. Ama sanki bizde atıcı yok kardeş. Çok güzel bir ara pası Ömer Asaf'tan. Şimdi geldi Sukiyek gidiyor. Sukiyek. Sukiyek atacak mı golü? Sukiyek attı golünü. Sukiyek. Aynı taktik. Ve top bize geldi. Ve bir ara pası olmadı. Ama işe yarardı. Ve Sprout. Şimdi Nani. Pas verdi. Pas istemedi Ayeş. Keşke çalışıyor ve Sprout. Sprout geldi. Sprout. Oha! Ve Sprout çok güzel kurtardı. Bir Sprout, bir Sprout.
Şimdi Nani'ye. Nani hemen saldırmaya başladı. Sprout. Sprout. Nani. Nani çok güzel bir kışkırtma. Ve Nani öldü. Eş. Şimdi Sprout. Sprout. Amber vermem dedi Ömer Asaf. Ve Nani. Nani yaktı Ömer Asaf. Ve Nani öldü. Eş. Şimdi Eş topu alamadı. Çünkü canı çok az almıştı. Ve Eş attı golünü. Square. Hey, maçın adamı Sprout oluyor. Üç kez pas verme görevim varmış. Tekrar oyna bastı ben bas. Arkadaşlar buraya kadar yapayım mı ya? Büyük kutuya kadar. Oğlum ne büyük kutuya kadar yapayım? iki yüz kupa var ya. Üşenirim. Ne güzel. Bu ne oğlum? Mesaj geliyor. on üç şapka olmuş. Arkadaşlar bir maç daha yapıyorum ve bitiriyorum. Ee, inşallah videomu sevmiş, sevip eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada Evade adlı oyun oynadım Roblox'ta. Ona bayağı bir like at, görüntüleme bayağı izlemişsiniz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Atıcı var ve Jackie var. Çok sıkıntı yine. Yine çok sıkıntı. Buradan çıkmasa iyidir Jackie ve Max çıktı. Max nasıl? Arkadaşlar Max'te hile var. Nasıl o beni öldürdü? Niye? Şimdi Ash. Ash'i izle. Ash koydu bir tane Onkro. Tek ben öldüm bizim takım. Bizim takım hepsi beraber gidiyordu. Amber da geldi onunla. Şimdi geliyorlar. Bir Max'i öldürdü. Dynamike. Dynamike şimdi Dynamike. Amber şeyi öldürdü. Oy, Dynamike güzel var. Ulan. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Uğraşacağız böyle. Oldu güzel. Öldürdük. Ve maçın adamı tabii ki de <laughs> karakterin ismini Hasan. Maçın adamı sen. Aa on iki rütbe attı. Çok güzel. Rütbe attım on. otuz. Oo tamam on birinci. Geldim, açıyorum. seksen bir yazmaya çıktı. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir videoma ve sevmişsinizdir. Ee, tekrar yeni videolarda görüşürüz ve oyun oynarım. Belki Roblox, belki Brawl Stars oynarım. Bir sürpriz olur. Mobil oyunlarda oynayabilirim arkadaşlar. Onlar da gelebilir. Ama bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ee, işte like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.